Jandarma Genel Komutanlığı'na uzman erbaş alımı yapılacak, konuya ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Jandarma Genel Komutanlığı'nın uzman erbaş alımı için başvurular, 18 Nisan'da başlayıp 25 Nisan'da sona erecek. Başvurular E-Devlet ya da Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın internet adresi üzerinden yapılabilecek, 1 Ocak 1995 ve daha sonra doğmuş olanlar başvurabilecek. Alım ilanının detayları için bilgilendirme kılavuzu da hazırlandı. Kılavuz, kurumun internet adresi üzerinden erişime açıldı. Uzman erbaş alımı başvuru şartları: 1. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olmak, 2. en az lise mezunu olmak, 3. 2022 yılının Ocak ayının ilk günü itibariyle 27 yaşını bitirmemiş olmak, 1 Ocak 1995 ve daha sonra doğmuş olanlar başvurabilir. 4. askerlik görevini yapmış veya yapıyor olmak, 5. askerlik hizmetini yapmış olan adaylar için, terhisi üzerinden 5 yıldan fazla süre geçmemiş olmak, 18 Nisan 2017 tarihi ve sonrasında terhis olanlar, 6. askerlik hizmetini sürdürenler için kılavuzda da yer alan uygun nitelik belgesi almak, 7. yapılacak yazılı sınav, ön sağlık muayenesi, fiziki yeterlilik ve değerlendirme testleri, yüzme dahil, uygulamalı sınavlar ile mülakat sınavında başarılı olmak ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca belirlenen kontenjana girmek, 8. Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından sevk edilecek hastanelerden, branşında uzman erbaş olur, kararlı sağlık raporu almak, ayrıca branş, ihtisas özelliklerine göre gereken koşulları karşılamak, 9. yaptırılacak güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmak. 10. Askeri öğrencilik ile ilişiği kesilmemiş olmak, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda daha önce subay, yedek subay dahil, astsubay, yedek astsubay dahil, uzman jandarma ve uzman erbaş olarak istihdam edilmemiş olmak, 11. Sahil Güvenlik Komutanlığı uzman erbaş alımları bilgilendirme kılavuzundaki Nisan 2022 diğer şartları taşıyor olmak. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.